Günaydın efendim. Hiçbir insanımız sosyal yardım alabilmek için siyasi partilerin ilçe başkanlarıyla görüşmek zorunda kalmayacak. Sosyal yardımların partizanca dağıtıldığı ve yoksulluğun istismar edildiği çarkı sona erdireceğiz. Çalışacak. Bir adım da sosyal konutlarda atacağız. İnsan yaşamını merkeze alan bir bakış açısıyla bu konulara yaklaşacağız. Sosyal yardımlar ayrı, sosyal hizmetler ayrı bir alan. Çocukların ve yaşlıların en iyi koşullarda güvenli yaşam sürmeleri önceliğimiz olacak. Üçüncü konumuz sosyal politikalar. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, şu anda Türkiye'de hakim olan bu kötü yönetim ülkemizde yoksulluğu hızla yaygınlaştırıyor. Ülkemizin en temel sorunlarının başında işsizlik, yoksulluk ve hayat pahalılığı geliyor. Toplumumuzun en zengin %5'lik kesimiyle en yoksul %5'lik kesimi arasındaki gelir farkı tam 26 kata çıkmış durumda. Hatta son bir yılda dahi artış 22 kattan 26 kata. Yani sadece ülkemiz yoksullaşmıyor, aynı zamanda gelir dağılımı da hızla bozuluyor. Markete, pazara gitmek artık insanları ürkütüyor. Öyle ki Türkiye'nin dört bir yanından artık yoksulluk intiharları haberleri alıyoruz. İnsanımız sadece yoksullaşmıyor, kendisine benim alanım ekonomi diyenlerin hatalı kararları neticesinde yarınlara dair umutlarını da yitiriyor. Yani sadece bugünün yoksulluğu değil, artık yarınlardan da vatandaşlarımız önemli ölçüde umudunu yitirmiş durumda. Emekli, memur, esnaf, çiftçi, işçi, işsiz, öğrenci, dar gelirli vatandaşlarımız maalesef gelecekleriyle ilgili ciddi bir karamsarlığa kapılmış durumda. Bir yandan lüks otomobil satışlarının rekor kırdığı ülkemizde, diğer yandan emeğiyle çalışanlar için ikinci el bir otomobil almak bile artık bir hayal haline geldi. Ülkeyi yönetenler israfın, lüksün ve şatafatın içinde yaşarken emeğiyle geçinmeye çalışanlar için aylık kirasını ödemek dahi büyük bir sorun haline geldi. İşte tüm bu sebeplerle doğru sosyal politikaları vatandaşlarımızın geleceği açısından hayati önemde görüyoruz.
Bugün tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren ve hepimizin farklı şekillerde yaşamış olduğu sosyal ve ekonomik problemlerin çözümüne ilişkin yol haritamızın sosyal politikalarla ilgili kısmını açıklamak üzere buraya toplanmış bulunuyoruz. Hepimizin bildiği ve yakından tanıklık ettiği üzere işsizlik, pahalılık, yoksulluk gibi sosyoekonomik sorunlar özellikle son yıllardaki ülkeyi yönetememe hali ile birlikte gittikçe derinleşen bir krize dönmüş durumda.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.